Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aleyna Nur. Kanalıma, kalbime, güzel Türkiye'min sokaklarına hoş geldiniz. Bugün yine sokak röportajı yapıyoruz ve size efsane insanlar bulup onlarla yaptığım sohbetleri paylaşacağım. Ee, videoya geçmeden önce ev sahiplerinden bir ricam var. Biliyorsunuz iki yıl aradan sonra üniversiteler açıldı. Fakat öğrenciler ev bulmada sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü ev fiyatlarını ev sahipleri bu üniversitelerden dolayı zirveye çıkartmış durumda. Ev sahiplerinden ricam e, ellerini biraz vicdanlarına koymaları. Şimdi videoya geçebiliriz. Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizce aşkın tanımı nedir?
He?
Aşk ne demek?
Aşk ne demek? Aşk sevmek şey demek. Aşk ne demek?
Peki siz nasıl insanları seviyorsunuz?
He?
Nasıl insanları seviyorsunuz, aşık oluyorsunuz?
İyi insanları seviyoruz.
Kalbinin temizliği.
Temiz diye.
Peki sizce dünyayı mahveden şey nedir?
He?
Dünyayı mahveden şey nedir?
Dünyayı
Ne mahvetti?
ne mahvetti? Bu hayat pahalılığı mahvetti. Bu şey pahalılığı mahvetti. Ne mahvetti?
Ee, peki siz mesela eski topraksınız. Eskiden mi dünya daha güzeldi yoksa şimdi mi dünya daha güzel?
Eskiden
Neden?
neden hayır bereket var idi.
Bereketi getiren neydi peki?
Bereket.
İnsanlar o zamanlar çok mutluydu değil mi?
Tabii çok güzel mutluydular.
Neden ama?
Ama ne, insanlık var idi.
Neler farklı? Hı hı.
Sevgilik var idi.
Anladım. Ee, peki hakkınız kime haram olsun?
Ve
Hakkınızı kime helal etmiyorsunuz?
hakkımızı kime de halal etmiyor ki? Hakkımızı Cumhurbaşkanı'na halal etmiyor. Vallahi billahi bana.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
İzleyebilirim.
İzleyin.
Sağ ol.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizce dünyayı mahveden şey nedir?
Nasıl?
Dünyayı mahveden şey nedir?
Dünyayı mahveden şey Yaşar abi sence nedir?
Ben özgürdüm. Ben rahatım. Sıkıntı yok.
Şu an olduğunuz hayattan çok mutlusunuz.
Çok mutluyum. Şükür Allah'a. Bin şükür.
Amin. Peki siz mutlu musunuz?
Elhamdülillah, çok şükür. Ben de mutluyum.
Hiçbir şey yamuk gitmiyor. Her şey çok mükemmel.
Nasıl?
Hiçbir şey yamuk değil şu dünyada. Her şey çok mükemmel. Güllük gülistanlık.
Aslında her şey yamuk.
Mesela?
Birçok şey yani şu an ismini vereceğim, veremeyeceğim birçok yamuk. Ama biz iyi olmaya çalışıyoruz.
Anladım. Peki sizce aşkın tanımı nedir? Aşk nedir?
Aşk olmasa hayat olmaz. Aşksız hayat bir şey yok. Bir şey değil yani. Bence aşk daha güzel. En şeyden önce aşk.
Peki
Aşk olunca sağlık da olur. Her şey olur. Güzel olur.
aşkın tanımı nedir peki?
Aşkın tanımı karşılıklı sevgi saygıdır.
Saygı önemli, evet.
Teşekkür ettim.
Ee, peki vücudumuzda en hızlı büyü- heyecanlanınca büyüyen organ hangisidir?
Orası biraz tehlikelidir.
Orada biraz tehlikeli, orada konuşamayız bu anda.
Yok, e, aslında hiç tehlikeli bir nokta değil.
Tehlikedir, doğrudur. Ben tehlike arz ediyorum, tehlike görüyorum.
Sizce?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ba- Başka soru sorun bize.
An
<laughs> Az daha bir şey kerem katını muha.
Ezberçi mi?
<laughs> Yani yemek yiyin buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
Valla.
Hakkınız kime haram olsun?
Hakkımı yiyenlere haram olsun.
Nasıl yediler, ne yaptılar?
Onlar biliyorlar.
Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben nasıl?
İyi günler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizce aşk nedir?
Aşk, yalan olan bir şey.
Niye o zaman herkes aşık oluyor?
Ya aşık olanların çoğu zaten delidir. Deliliklerinden aşık oluyorlar.
Peki siz hiç aşık olmadınız mı?
Aşık oldum. Ke- Aynen öyle, ben de deliyim.
Siz de mi delisiniz? <laughs> Peki, heh.
Keşke hiç aşık olmasaydım. Hiç görmeseydim.
Üzdü ya. Keşke pişman olmasaydınız.
Aynen öyle.
Peki dünyayı mahveden şey nedir?
Aşk.
Sadece aşk. Onun dışında her şey çok mükemmel.
Aynen zaten aşk, ya aşk olunca mutluluk, huzur oluyor. Herkes kavuşuyor. Olmayınca zaten herkes psikopata dönüyor.
<laughs> Peki hakkınız kime haram olsun?
Hakkım kime haram olsun, zalimin kızına.
Çok üzmüş seni.
Aynen.
Ee, peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Heyecanlanınca büyüyen organımız valla bilmiyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben sizce aşk nedir?
Aşk bana göre boş bir şey ya. Tamamen insanların vakit geçirmesi ve kaybetmesi, başka da yok.
Anladım. Ee, peki sizce dünyayı mahveden şey nedir?
Dünyayı mahveden şey insanın insanların birbirlerine karşı olan nankörlüğü, başka da hiçbir şey yok.
Başka nankörlük olmasa her şey mükemmel mi olurdu?
Nankörlük olmasaydı saygı olurdu, birliktelik olurdu, sevgi olurdu, paylaşma olurdu. Ve bu yüzden onlar olmadığı için otomatikman nankörlük bitiriyor her şeyi.
Anladım. Peki hakkınız kime haram olsun?
İnsanlığa haram olsun, başka da hiçbir şey.
Tüm insanlığa. Bana da mı?
Aynen. Yani varsa bir zararınız insanlığa karşı o da dahil olur, siz de dahil olursunuz.
Anladım. Çok açık sözlüsünüz.
Olacağı bu.
Ee, peki heyecanlanınca büyüyen organınız hangisidir?
Hmm, kalbim hızlı hızlı çarpıyor. Sanki patlayacak, yerinden çıkacakmış gibi oluyor.
Anladım. Çok teşekkürler. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tabii, teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyiyim, teşekkürler, hoş geldiniz. Sizi sormalı.
Hoş buldum. Teşekkürler. Ee, aşkın tarifi nedir?
Ee, aşkın tarifi şöyle bence tarif pek olmaz ama ona ona e, nasıl desem ki onda her şeyi bulmak yani.
Aşkın tanımı.
Onu kendini bulmak işte.
Tamamen mükemmel bir insan mı arıyorsun?
Yo, bence mükemmel insan yoktur.
Ee, o zaman ne diyelim aşk için?
Ne diyeyim size? <laughs>
Size sorsam?
Aşkın tanımı kendinizde olan eksikliği tamamlamaktır.
Yarım parçanızı bulmak.
Evet, aynen.
Evet. Peki dünyayı mahveden nedir?
İnsanlar.
İnsanlar nasıl? İnsanlar dünyanın var olduğundan beri bugüne kadar var. Hangi davranışları, neleri?
Yani doğaya verdiği zararlar, insanların birbirine verdiği zararlar olsun her türlü yani.
Peki HEYECANLANINCA büyüyen organımız hangisidir?
Gözlerimiz.
Evet, gözlerimiz.
<laughs> Doğru, nasıl bildiniz? Hakkınız kime haram olsun?
Bence arkadaşlarım.
Neden?
Her türlü kazığı yedim onlardan.
Mesela birini anlatmak ister misiniz?
<laughs> Yok ama çok yedim yani. Hangisine güvendiysem sırtımdan vurmuştur.
Yazıklar olsun.
Kesinlikle.
Peki sizin hakkınız kime haram olsun?
Yani şimdi Iğdır küçük bir şehir olduğu için herkes muhtemelen birbirini tanıdığından dolayı açık konuşamıyoruz.
Evet.
Ama yani illaki hakkımızı yiyen insanlar oldu, ihanet eden insanlar oldu. Eş, dost, çevre, arkadaş ortamında. Bundan dolayı illaki hakkımızı helal etmediğimiz insanlar var yani.
Tamam, çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tabii ki de. Sağ olun.
Teşekkürler.
İyi günler.
Afiyet olsun, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizce aşk nedir?
Aşk ızdırap ve çiledir.
Sadece bundan mı ibaret?
İyi yanları da vardır. En çok da budur. Söylediğim laftır.
Peki insanlar niye bu kadar aşık olup kendine sadece acı ızdırap çektiriyor?
İşte karşılıklı e, sevgi ve saygıdan mahrum olan aşklar hep acı ve ızdıraptır.
Aynen öyle. İnşallah öyle olmayan aşkları Allah nasip etsin.
İnşallah herkese.
Peki sizce dünyayı mahveden şey nedir?
İnsanoğludur.
Mesela neler yapıyorlar, niye mahvediyorlar?
Dünya hiçbir zaman mahvolmaz. İnsanoğlu kendi eliyle mahvediyor dünyayı.
Çok doğru.
Bütün güzellikleri, bütün her şeyi insanoğlu mahvediyor.
Ee, peki hakkınız kime haram olsun?
Hakkım hakkımı yiyenlere haram olsun. Bir de e, insanların bütün yani genelin hakkını yiyenlere hepsine haram olsun.
Amin inşallah. Peki HEYECANLANINCA büyüyen organımız hangisidir?
E, gözdür.
Evet, çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun siz.
Ben de iyiyim. <laughs> Efendim?
Köpeklere yardım mı değilsen?
Yok, sokak röportajı yapıyoruz. Gelin gelin.
Diyor yok. İzin vermirler.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Aşk nedir?
Tanışmadım kendisiyle.
Efendim?
Tanışmadım hiç.
Hiç aşık olmadınız.
Bir kere oldu.
Peki sizce nedir? Ondan deneyimleriniz falan vardır.
Bilmiyorum, aşık oldum ama yüzünü bile görmedim.
Hmm. Bence bu gerçek aşk benim fikrime göre.
Yani on senedir seviyorum ama hala konuşmadım.
Ya üzüldüm. İnşallah kavuşursunuz. Peki dünyayı mahveden nedir?
Dünyayı mahveden Müslümanım diye geçinip Süslüman olanlar.
Oo, <laughs> çok iyiydi bu. Ee, peki hakkınız kime haram olsun?
Hakkım hiç kimseye haram değil. Hazreti Muhammed'in dediği gibi hiç kimseye hakkınızı haram etmeyin. Helal edin gitsin.
Anladım. Peki heyecanlanınca büyüyen organınız hangisidir?
Hiç heyecanlanmadım şimdiye kadar.
Şu an bile bence heyecanlısınızdır.
Yok, heyecan yok da deneyimsizlik var diyelim.
Hmm. Hiçbir organınız büyümüyor heyecanlanınca. İnsanlarda da fark etmediniz.
Olmuyor mu?
Hı?
Büyümüyor mu?
Büyümesi lazım.
Bence ciğer olmalı.
Yok, yanlış.
Öyle düşünüyorum. Böbrek mi?
<laughs> Hayır.
Bilmiyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Ben teşekkür Aboneyiz zaten.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizce aşk nedir?
Aşk, aşkın iki türü vardır.
Mesela?
Tabii bunu kullanmasını bilene, biri e, elimizde olmayan aşktır. Birine tutulursun. Ömür boyu unutamazsın onu.
Platonik.
Aynen. E, ikinci şey de insanların basitleştirdiği, e, daha doğrusu hepimizi tahmin ettiği aşk değil de böyle menfaat, e, sadece günübirlik ilişkiler.
Çok üzücü bir durum gerçekten.
Evet, öyle.
Peki hakkınız kime haram olsun?
Hakkım, hakkım herkese helal olur, hoş olsun.
Hiç kimseye kırgınlığınız yok.
Yok, yok. Ben üzdü de ben herkese hakkımı helal ediyorum.
Hiç kimse sizi üzmedi. Anladım. Peki dünyayı mahveden şey nedir?
Dünyayı mahveden şey arkadaşımın dediği gibi Müslümanım deyip e, geçinenlerin aslında Müslüman da aynen öyle.
Sadece dini kirletmesi.
Aynen öyle.
Peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Gözler.
Evet, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Oldu.
Sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Sizce aşk nedir?
Valla aşk nedir? Aşk sevgidir.
Aşk
E, kıymet bilenedir. Değerini bilenedir. Gerçi aşkla fazla aram yoktur ya.
aşk yoktur. Eskiden aşklar vardı. Şimdi aşklar yoktur.
Ama herkes bugün, herkes aşk acısı çekiyor.
Aşklar hepsi menfaat olmuş. Menfaat. Biz çekmiyoruz. Aşkı da inanmam ben.
Anladım.
Aşk kalmamış ki. Aşk diye bir şey kalmamış ki.
Değil mi dayı? Doğru değil mi? Aşk var mı? Yoktur. Eski
Peki sizce dünyayı mahveden şey nedir?
insanlardır.
İnsanlar.
İnsanlardır.
İnsanların hangi davranışları, neleri mahvediyor?
İnsanların kötü davranışları. Kötü davranışları.
Kötü ve ihanet.
Aynen.
İhanet mahvediyor. İhaneti kaldırsak dünyanın her şeyi mükemmel.
Çok güzel olur.
Aynen.
Peki hakkınız kime haram olsun?
Hakkım kime haram olsun.
Bana yanlış yapanlara. Bana yanlış yapanlara.
Ne yanlış yaptılar?
Çok yanlış yapan. Arkamda konuştu, yüzümden konuştular. Hakkımı helal etmiyorum.
O zaman ihaneti değil dedikoduya da lanet olsun.
Benim. Aynı. Hepsine lanet olsun.
Her şey yani böyle hainlik, dedikodu yapanlar her şeye kınıyorum ben yani.
Anladım. Peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Gözler.
Size sorsam?
Gözler.
Gerçekten cevap nereden öğrendiniz?
Aynı öyledir.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba, nasılsınız?
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler. Sizce aşk nedir?
Aşk mı?
Evet. Şöyle geleyim bir saniye.
Aşk.
Heh.
Aşk dediğiniz pembe hayallerdir.
Yalan mı?
Pek inandırıcı değil. Sayılı günlerde.
Peki siz hiç aşık oldunuz mu?
Ben mi?
Hı hı.
Aşık oldum.
Kavuştunuz mu?
Efendim?
Kavuştunuz mu?
Tabii tabii evlendim. Eşime aşık oldum ben.
Ya maşallah, Allah muhabbetinizi arttırsın. Peki hakkınız kime haram olsun?
Hakkım mı? Hakkım hak yiyenlere haram olsun.
Nasıl yediler hakkınızı?
Ya benimki tek değil yani. Şimdi toplumun hakkını yiyenlere hak haram olsun diyorum ben.
Anladım. Peki dünyayı mahveden nedir?
Dünyayı mahveden mi?
Hı hı.
Kötü insanlardır.
Eskiden mi dünya daha güzeldi yoksa şimdi mi?
Eskiden güzeldi. Gittik.
Teknolojik gelişimler, insanların hayatları kolaylaşıyor. Hiçbiri dünyayı güzelleştiremedi mi?
Maalesef. Gittikçe kötüye götürüyor.
Anladım. Peki şimdi ezberçime desem bana ne ikram edersiniz?
Size mi?
Hı hı.
Ne gibi?
Ezberçime.
Hmm. Size ne ikram edebilirim? Ee, sağlık, mutluluk.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Beklerim.
Sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyi günler.
Sizce aşk nedir?
Aşk, aşk benim için olmayan bir şeydir.
Ee, hiç varlığına inanmıyor musunuz?
Yok, inanmıyorum aşka.
Hiç aşık oldunuz mu?
Oldum.
O zaman nasıl inanmıyorsunuz?
İnanmıyorum çünkü yarı yolda bırakıldım.
Yine de bu aşkın varlığını ispatlayan bir şey.
Yarı yolda kaldım işte, çok sevmeme rağmen terk edildim.
Yazıklar olsun. Peki sizce dünyayı mahveden şey nedir?
Dünyayı mahveden şey insanoğludur.
Ne, hangi davranışları, neleri mahvediyor?
İnsanlık insanlığını unutmuş mesela. İnsanlık diye bir şey kalmamış.
Peki sizce eskiden mi dünya daha güzeldi yoksa şimdi mi?
Eskiden.
Neden?
Eskiden insanoğlunun tamam demesi bir sözken şimdi parası için e, söz namus denilen bir şey kalmamış.
Anladım. Peki hakkınız kime haram olsun?
Hakkımız herkese helal olsun, hakkımızı yiyenlere haram olsun.
Nasıl yediler hakkınızı?
Yiyorlar işte.
Mesela.
<laughs> Mesela sizce e, şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Çok şey yapıyorsun bir insana, tamam mı? Karşılığını alamıyorsun. Dost olsun, kardeş olsun, aile olsun. Bu genel olarak bir şey söylüyorum mesela. Ben hakkımı verirsem hakkımı alamıyorum. Birçok insan sayesinde de bu ben başıma gelmiş. Kardeşim olsun, arkadaşım olsun.
Anladım. Ee, peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Heyecanlanınca. Vallahi onun hakkında hiçbir şey söyleyemiyorum.
Anladım. Çok teşekkürler. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
İzliyoruz zaten.
Sağ olun.
Merhaba, nasılsınız?
İyi. Teşekkürler, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizce aşk nedir?
Valla öyle bir duygu yaşamamışım, yaşamak da istemiyorum.
Hiç aşık olmadınız.
Olduk da sonu gelmedi.
Yazık olmuş. Peki şu anki aşıklar hakkında ne düşünüyorsunuz aşka inanmayan biri olarak?
Valla bence o duyguyu yaşamadığıma göre ben hiç kimse tavsiye etmiyorum.
Anladım. Peki sizce dünyayı mahveden nedir?
İnsanoğludur. Ne olacak?
Mesela neleri mahvediyor?
İnsanoğlu e, birbirine oyun oynuyor. Birbirine hani e, arkadaş arkadaşını satıyor. Birbirinin arkasında kuyusunu kazıyor. E, başka ne olacak? Onun dışında yani insanoğludur. Ben onu diyorum.
Hakkınız kime haram olsun?
E, sevdiğim bir kişi vardı. Ona haram ediyorum.
Size kazık mı attı?
Yani kazık değil de şöyle yani sözünü tutmadı, öyle diyelim.
Anladım. Peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Vallahi onu onu bilemem.
Anladım. Çok teşekkürler. Aleyna Nur Radyo YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Merhaba, nasılsınız?
Aa, teşekkür ederim. Sağ olasın. Sizi sormalıyım.
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizce aşk nedir?
<laughs> Vallahi bu, bu kadar bana şey yapma.
Aşk, aşk bir sevgidir.
Mesela nasıl?
İyi niyet.
Kalbi temiz insanlara mı aşık olursunuz?
Kalbi temiz insan tabi tabi.
Peki kalbi temiz insanı nasıl anlarız?
Gözlerden anlaşılır.
Benim kalbim temiz mi?
Temiz tabi.
Teşekkür ederim.
Temiz olmasa buna bulmazsınız.
<laughs> Sağ olun.
<laughs>
Ee, peki dünyayı mahveden şey nedir?
Korona hastalığı nedir?
Sadece korona.
Ha, hastalık korona.
Peki hakkınız kime haram olsun?
Pis insanlara.
Hepsine haram olsun.
Ha, pis insanlara.
Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Şeyde.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki size sorsam sizce dünyayı mahveden şey nedir?
Sadece bu hastalık zaten kötü bir şey. Biz onu bir şey diyemiyoruz. Sorunlarımız var. Biz çok perişan durumdayız.
Ne sorunlarınız var?
Ben biz hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Yayla çıkıyoruz. Erdahan yaylaları bize yasaktır. O diğerleri de valiler bize ihale diye gelin giri ihaleye gidiyoruz. İhalada diyor ki bu fiyata alıyorsan al, almasın dışarı çıkın gidin.
Ya.
Bize büyük bir hakaret, bir yayla altı yüz milyar, üç yüz milyar, dört yüz milyar. Mümkünsen devlet buna el atsın ya.
İnşallah her şey yoluna girer.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Sizden de Allah razı olsun.
Biz çok kötü durumdayız ya. Hayvancılık elimizde gitti ya.
İnşallah düzelir.
Para etmiyor, yayla pahalı. Çok perişan durumdayız.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Siz bana laf etmeyin diye şu anda kadın e, arıyorum sokaklarda. Bugün Iğdır'a ne olmuş bilmiyorum. Ama hiç kadın bulamıyorum. İnşallah bana konuşacak bir kadın bulabilirim.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ olun, teşekkürler.
Ee, sizce aşk nedir?
Boş bir şeydir.
Hiç inanmıyorsunuz. Hiç aşık olmadınız mı?
Hayır, olmadı.
Peki dünyayı mahveden şey nedir?
Ee, insanların saçma düşünceleri ve yorumları bence.
Herkesin bilmediği şeyler hakkında sürekli yorum yapması.
Evet.
Peki e, hakkınız kime haram olsun?
O bende kalsın.
Tamam. Ee, heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Onu ben de bilmiyorum.
Göz bebeklerimiz. <laughs> Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tamam.
Hoşçakalın. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizce aşk nedir?
Aşk mı? Bence hiçbir şey.
Aşk mı?
<laughs> Hiçbir şey.
Dünyayı mahveden şey nedir?
İnsanlar.
Ne, hangi davranışları, neleri?
Ee, çok ne bileyim ya, her şey böyle kötü gözle bakmaları.
Sürekli yargılamaları.
Evet, sürekli yargılamaları falan mesela hiç hoş bir şey değil bence.
Peki sizce e, siz kime hakkınızı haram ediyorsunuz? Kime hakkınız haram olsun?
Ben mi? Hakkımda konuşanlara. Bu kadar yani.
Dedikodunu yapan herkese.
Aynen. Aynen.
Peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Vallahi benim kalbim hızlı atıyor, bu kadar.
O güzel gözlerin.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah. Sana sorsam hakkın kime haram olsun?
Ee, beni bilmediklerinde gidip hakkımda boş boş konuşan herkese.
Dedikodu ortak derdimiz.
Evet.
Peki sence aşk nedir?
Aşk. Aşk çok güzel bir şey. Karşılıklı olunca çok güzel. Ama karşılıksız olunca iyi bir şey değil.
Anladım. Ee, peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Kalp.
O hızlanır. Büyüyeni sorsam?
Bilmiyorum. Tahmin edemiyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Evet, TikTok'tan takip ediyorum. YouTube'dan da takip ediyorum.
Siz cansınız. <laughs> Size sorayım.
Her zaman.
Sizce aşk nedir?
Aşk güzel bir şeydir. Aşk çok güzel, hayal, yuva yapmak, kurmak, her şey olmak.
Hangi insanlara aşık olursunuz?
Valla bir aşk ne hayatta kimse de aşık olmadım. Sadece bir iki üç günde bir tane bayanla konuştum, onu da oluyor.
Ya. Peki ne, nasıl gidiyor?
Gerçekten.
İyi mi gidiyor? Kötü mü gidiyor?
Yani iyi yani, çok şükür.
İnşallah kavuşursunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, peki sizce dünyayı mahveden şey nedir?
Nasıl yani?
Dünyayı mahveden şey nedir?
Yuva şey güzel. Yu- Allah yuvanı kimse yıkamasın.
Amin.
Allah birbirimizi mutlu etmek. Allah yuvamız kurusun. Bu da başka bir şey istemiyoruz.
Anladım. Peki kime hakkınız haram olsun?
Hiç kimsenin ama hakkını eee sadece ailemde bir sorun.
Efendim?
Ailem yani. Bir ailem.
Sadece ailenize. Üzüldüm ya. İnşallah kırgınlıklarınız geçer.
Yok, teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Ya dedik ya, heyecanlık en güzel aşktır.
Aşk sizi heyecanlandırıyor.
Evet, öyle.
Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz. Sağ olun.
Sen de sağ ol.
Efendim, abim, can abim, derman, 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 derman. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba Ezberçi mi?
Ezberçi mi? Sana dondurma verecek.
Teşekkür ederim.
Dondurma mı yiyeceksiniz de kaymak mı yiyeceksiniz?
Hangisi varsa hangisi talihime düştüyse artık.
Efendim siz beyaz dondurma yiyeceksiniz. Sizin şansınızda beyaz dondurma.
Çok teşekkürler.
Bize soracağınız bir soru yok mu?
Aşk nedir?
Aa, aşk var ya aşk. Adamı bitiriyor. Efendim. Aşkın eşi benzeri yok. Bu da bir aşktır.
Evet. O yüzden şimdi aşkımı verir misin?
Ona göre ya. Aşkı alman için biraz uğraşman lazım. Herkes rastgele aşkı alamaz efendim. Buyurun buyurun. Maraş'ın diyarından getirdik hanımefendi. Maraş'a geldiniz.
Peki dünyayı mahveden nedir?
Welcome. Efendim aşktır.
Aşktır değil mi?
Evet. Aa, pardon. Siz bence burada yakalamayın. Buradan yakalayın efendim.
Tamam. Aşk mı?
Biz seninle bir anlaşmamız vardı. Sen dondurmayı kaparsan dondurma bedava efendim.
Ama zaten ezberçime ya.
Buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Kaymak Maraş, tezgah yanaş, para yoksa uzaklaş efendim.
Ya yeter.
Buyurun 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 efendim. Yakala. Tren efendim buyurun. Bu kadar uğraşmak, bu kadar karizmayı çizmek, bu kadar yeter efendim. Aa, dondurma yok.
Kırdım. Aa, buraya gitti.
Nereye gitti? Efendim, abi.
Peki hakkınız kime haram olsun?
Efendim hakkımızı yiyene haram olsun.
Bu kadar kolay beklemiyordum.
Tamam. Afiyet bal şeker olsun.
Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Aa, biz Aleyna zaten seni takip ediyoruz zaten.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Bugün çok güzel görünüyorsunuz.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Siz de öyle.
Güle güle, sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşürüz.